Selam dostlar, ben Abdullah. Bu videoda Martı Jonathan Livingston adlı kitabı tanıtacağım. İyi dinlemeler, iyi seyirler. Aslında bu kitapta anlatılanlar martıların hayatı gibi görünse de martı temsiliyle insanlar anlatılıyor. Farklı bakış açısıyla yazılan bu kitap bizleri farklı basit anlatımın anlam derinliğine götürüyor. Sıradan bir yaşamdan mükemmelliğe doğru gitmeyi martı yaşam hikayesiyle anlatılmış. Okurken özgürlüğü sorgulayarak ben özgür müyüm, değil miyim? Özgürsem iyi ne güzel, değilsem bir gün özgür olabilecek miyim gibi sorular soruyoruz kendimize. Ve hayallerimizdeki hedefe doğru giderken pes etmeden, asla vazgeçmeden devam etmeyi de öğütlüyor diyebilirim. Ayrıca kitapta yazılanları görsel olarak ifade eden birçok fotoğrafın olmasıyla beraber kitabın sonunda martıların yaşamı ile ilgili fazlaca bilgiler ediniyorsunuz. Martı hayatı olsun ya da insan hayatı fark etmeksizin hayat zordur ve eğer bu böyle olmasaydı hayatın bir anlamı olmazdı ki zaten. Onun içindir ki yapacaklarımızı yaparak her anı dolu dolu yaşamalıyız. Mutlu ya da mutsuz, kötü ya da iyi olalım ama hiç vazgeçmeden yaşayalım ki yaşamamızın bir anlamı olsun. Bir solukta akıcı bir şekilde kısaca hemen okunabilecek güzel ve anlam dolu mesaj içeren bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Evet dostlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.